Ay, yetişemeyeceğim diye koşarak geldim, kusuruma bakmayın. İş başvurumu kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Rica ederim Barbie. Barbie'ydi değil mi? Evet Barbie. Ben de Arzu. Buranın, bu butiğin sahibiyim. Ay, cidden bu butiği seviyordum. Şimdi burada çalışacak olmak çok gurur verici. Bugün iş kombinimi de giydim. İş kadını kombinim. Hangi pozisyondayım? Tam onları konuşamamıştık. Seni direkt senin istediğin üst bir pozisyondan başlatmayı doğru bulmadım Barbie. Kusuruma bakma. Ya bu kıyafetler boşuna gitti desenize. Bilseydim giymezdim. Yani ne yapmam gerekiyor ben tam anlamadım da. Gelen müşterilerle ilgileneceksin. Kabinlere eşyalarını falan götüreceksin. İstedikleri kıyafetleri vereceksin. Onlara uygun kıyafeti bulacaksın. İstedikleri bedeni bulacaksın. O tarz işler. Ha, tam istediğim pozisyon değil ama her neyse. Bunlarla durabilir miyim? Bekle, ben sana üniformanı getireyim. Arada kasaya da senin bakman gerekebilir. Ha, tamam, teşekkürler. Bir de bunun üstünde niye kahve logosu var? Ha, bizim logomuz öyle, hiç görmedin mi? Ha, ben bunu deneyip geliyorum. Oo, çok yakışmış. Yeni işin hayırlı olsun Barbie. Teşekkürler. Ya senin böyle müşterilere karşı da böyle moralin bozuk olmasın. Hem böyle her sattığın, yani senin sayende alınan üründen senin de bir miktar payın oluyor. Ha, iyi o zaman ya. O kadar kötü değilmiş. Hadi ben burayı sana bırakıyorum. Kolay gelsin. Ay ben boş boş koca butikte ne yapacağım böyle? Hepsini tek tek denesem mi, ne yapsam? Bence denemem lazım. Ay çok yakıştılar bana. Yanlış yere geldim sanırım. Durun durun, gitmeyin. Yanlış yer değil, doğru yerdesiniz. Bekleyin, ben hemen şunları bırakayım. Evet, nasıl yardımcı olabilirim? Ben sadece bakacağım. Olsun, birlikte bakalım. Hanımefendi, sadece bakacağım. Olsun, ben yardım etmek istiyorum. Gelin siz şöyle birlikte bakalım. Bu renk size çok yakışır eminim. Hanımefendi, ben istemiyorum. Ya ne demek istemiyorum? Bakıyoruz işte ne güzel birlikte. Belki alırsınız. Ben sadece bakmaya geldim. Allah Allah, bu da robot gibi takıldı. Hanımefendi, siz nasıl bir şey arıyorsunuz? Ben böyle siyah bir bluz olabilir. Sonra gri veya kahverengi bir topuklu bot falan olabilir. Aha, ikisini de gördüm. Bekleyin burada, hemen geliyorum.
Siz şöyle oturun. Hanımefendi itmesenize. Oturun ya siz. Ben size hemen şeyleri getiriyorum. Hanımefendi daha fazla. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tam olmadı bu size. Diğerini de deneyelim. Kalkın ayağa. Hanımefendi çok güzel oldum. Ne saçmalıyorsunuz siz? Ayağıma olmadı bile. Bakar mısınız şuna? Bence siz o mor botları denemelisiniz. Evet, şimdi bir yürüyün. Oo, bu ayakkabılar size cidden çok yakıştı. Bence bunları almalısınız. Ay, bence de çok yakıştı. Buna uygun da bir tane çanta alırım. Evet evet, bakın yanımda hemen vereyim size şöyle. Üstünüzdekilerle çok uyumlu oldular. Bence bunları almalısınız. Ay bilemedim ki. Ama cidden bence alayım. Bunlar ne kadardır? Ayakkabılarınız 750 lira. Çantanız da 200. 950 lira yapıyor. Biraz çokmuş sanki. Tamam alıyorum. İnanmıyorum, iyi ki müşterimsiniz. Gelin size bir sarılayım. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Sarılacağım dedim. Tamam alıyorum. Sadece alıyorum. Bekleyin size hemen bir kombin yapayım. Bakın bu kolye çok yakıştı. Mor çantanızı da alın. Şimdi kombininiz tam 1000 lira oldu. Cidden çok güzel oldular. Ben alıyorum. Kasaya geçelim. Kredi kartını okutuyorum. Hanımefendi olmadı. Burada oldu diyor. Yok olmadı. Bir daha deneyin. Oldu. Yok. Fiş çıkmıyor. Tekrar. Şimdi olmadı. Nakitiniz varsa nakit verin isterseniz. Olur, bekleyin vereyim. Buyurun. Hadi kolay gelsin. Ay yanlışlıkla kadından 1000 tane, ay 1000 lira 3 kere çekmişim. Ay inşallah fark etmez. Hanımefendi benden 3 kere çekmişsiniz 1000 lirayı. Size 4000 lira ödedim, 3000 liramı geri vereceksiniz. Hanımefendi maalesef öyle bir sistemimiz mevcut değil ama isterseniz 3000 liralık alışveriş yapabilirsiniz. Ben alışveriş falan yapmak istemiyorum. Bana paramı verin. Hanımefendi ben veremem. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Sizden şikayetçi olacağım. Ya lütfen şikayetçi olmayın. İlk kez bir işimde başarılı oldum. Benlik bir durum yok. Davanızda açıklarsınız artık. Polise mi nereye açıklıyorsanız yani.
Ya hayır ya. Yine başarısız oldum. Beni kasaya koymayacaksınız bu tarz işlerde. Beceremiyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.